Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim merhabalar. Hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nde yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah öncelikle kitabınızın 318. sayfasında çerçeve içerisinde verilen bölümü çalışacağız. Ve şayet vaktimiz kalırsa karşı sayfada, sayfa 319'da Ed-Dersul Vahidu vel İşrun 21. ders numaralı ve El Fusulul Erbaatu 4 mevsim başlıklı parçaya geçeceğiz. Burada sayfa 318'de çerçeve içerisinde verilen bölümün başında İkra el-ati ve lahaz el-farka fit teşkil. Aşağıdaki bölümü oku ve harekelemedeki farkı incele anlamında bir talimat var. Bu bölümü okumaya başlamadan önce hemen şöyle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum size. Burada çalışacağımız konu, çerçeve içerisinde verilen konu, daha önceden kitabınızın 228 ila 232. sayfaları arasında size verdiğimiz ve oldukça önemlidir, bu konuyu önemseyin dediğimiz İrab'la ilgili. Sayısı bakımından ismi müfret, müsenna, cem şeklinde üçe ayırdık malumunuz. Ve bunların İrab'lar üzerinde durduk geçtiğimiz programlarda. Gerek müfret, gerek tesniye, gerek cem isimlerin raf, nasb, cer şeklinde üç durumlarının bulunduğunu, şekil bakımından bunların birbirlerine benzemediklerini, ancak cümledeki görevi bakımından bir ismin raf durumunda bulunması demek, böyle demenin söz konusu ismin cümlenin öznesi olması anlamına geldiğini, bir ismin sayısı kaç olursa olsun, ister müfret, ister tesniye, ister cem olsun, nasb durumunda bulunması demek, cümlenin nesnesi konumunda olması ve yine sayısı bakımından ister müfret, ister müsenna, ister cem olsun, Herhangi bir ismin cümlede cer durumunda bulunması demek, söz konusu ismin cümlenin tümleci ya da tamlayanı olması demektir dedik. Cümledeki görevi bakımından herhangi bir ismin raf, nasb ve cer durumunda bulunmasının ne demek olduğunu hatırladık. Şekil bakımından müfret müsennaya benzemez, müsenna ceme benzemez. Bunu biliyorsunuz. İşte burada bir hatırlatma var bununla ilgili. Müfret, müsenna ve cem isimlerin iraplarıyla ilgili, bu isimlerin cümledeki kullanım durumlarıyla ilgili bir hatırlatma var. Cümleleri okumaya geçelim. Birinci cümle Es-seyyaratu vâkifetun emâmel menzili. Otomobil evin önünde duruyor. Otomobil evin önünde durmaktadır. Peki bu cümle isim cümlesi. Es-seyyaratu mübteda, vâkifetun haber. Hemen alt satırda inne seyyarate vâkifetun emâmel menzili cümlesini görüyoruz. Muhakkak ki şüphesiz ki araba evin önünde durmaktadır, duruyor anlamında bir cümle. İnne ve benzerleri başlıklı konuyu yakın geçmişte çalıştık. Bunların isim cümlesinin başına geldiklerini ve başına geldikleri isim cümlesinin müptedasını mansup yaptıklarını, nasb haline dönüştürdüklerini, habere ise karışmadıklarını, haberin merfuluğunu koruduğunu, merfuluğunu devam ettirdiğini söyledik. Başına inne ve benzerlerinden birisi gelen isim cümlesini artık öğe bakımından müpteda haber diye irab etmeyiz. Başına inne ve benzerleri gelmezden önce müpteda olan isim, inne ve benzerleri geldikten sonra, cümlenin başına bunlardan birisi geldikten sonra inne ve benzerlerinin ismi, isim cümlesinin haberi ise inne ve benzerlerinin haberi olur dedik. İnne için tekit edatıdır dedik. Anlamı pekiştirir, güçlendirir dedik. İnne seyyarate vakifetun. Burada es-seyyara kelimesi cümlenin müptedası olduğundan birinci cümlede es-seyyaratu vakifetun cümlesinde es-seyyaratu müpteda olduğundan inne müptedayı etkiledi, ona tesir yaptı ve es-seyyarate şekline dönüştürdü. İnne seyyarate vakifetun cümlesinde artık es-seyyarate kelimesini müpteda diye irab etmeyiz. Es-seyyarate innenin ismidir, vakifetun ise innenin haberidir.
Peki es-seyyara kelimesi müfred olduğu için harekesi fethaya dönüştü. Çünkü müfred ismin nasb alameti fethadır. 2 numaralı cümlede müptedanın müsenna bir isimden oluştuğunu görüyoruz. Es-seyyaratani vâkifetani emâmel menzili. İki otomobil, iki araba evin önündedir. Evin önünde durmaktadır. Duruyor anlamında bir cümle. Başına inne geldikten sonra es-seyyaratani vâkifetani cümlesinde müpteda olan es-seyyaratani es-seyyarateyni şekline dönüştü. Niçin? Çünkü bu isim tesniyedir. Diğer adıyla müsennadır. Ve tesniyenin nasb alameti ya'dır. İnne seyyarateyni vâgifetani. Yukarıda okuduğumuz inne seyyarate vâgifetun cümlesinde es-seyyara için innenin ismidir, mansuptur, nasb alameti fethadır. Çünkü bu isim müfred bir isimdir deriz. Burada ise inne seyyarateyni vâgifetani cümlesinde ise es-seyyarateyni kelimesi için innenin ismidir deriz. Mansuptur. Nasb alameti ya'dır. Çünkü bu isim tesniye bir isimdir deriz. Es-seyyarateyni innenin ismi, vâgifetani ise innenin haberidir. 3 numaralı cümle Es-seyyaratu vâkifetun emâmel menzili. Arabalar evin önünde durmaktadırlar. Arabalar evin önünde duruyorlar. Es-seyyaratu mübteda, vâkifetun haber. Bu isim cümlesinde mübteda konumunda olan es-seyyarat kelimesinin cem gayrı akıl olduğunu göz önünde bulundurmak durumundayız. Cem gayrı akıl, yani akıl taşımayan varlığın çoğulu. Akıl taşımayan varlığın çoğuluyla ilişki içerisinde bulunan her bir kelime, söz konusu cem gayrı akıl kelimeyle ilişki halindeyken, irtibat halindeyken mutlaka müfret müennes biçimde ilişkisini sürdürür. Vakifetun kelimesinin es-seyyaratu müptedasının durumunda olduğu gibi cem müennes değil de vakifetun şeklinde müfret müennes gelmesinin izahı budur. Yani müpteda cem gayrı akıl olunca haber müfret müennes gelir. Kural neymiş? Müpteda cem gayrı akıl olunca haber müfret müennes olarak kullanılır. Bu ismi işaretler için, ismi mevsuller için, sıfat tamlamalarında sıfatlar için, tüm bunlar için geçerlidir.
Peki inne seyyarati vakifetun emamel menzil. Bu cümlede es-seyyarati kelimesi innenin ismidir. Nasb durumundadır. Nasb alameti kesradır. Çünkü es-seyyarat kelimesi cem müennes salim bir isimdir ve cem müennes salim isimlerin nasb alametleri kesradır. İnne seyyarati vakifetun. Es-seyyarat mecrurdur demeyiz. Bu kelimenin sonunda yer alan kesra bizi yanıltmamalı. Çünkü bu isim cem müennes salim bir isimdir ve cem müennes salim isimlerin nasb alameti kesradır. Son cümle 4 numaralı cümle el benatu vakifatun emamel menzili. Bakın burada da yine bir isim cümlesi var. El benatu mübteda, vakifatun haber. El benat cem ve akıl. Yani akıl taşıyan bir varlığın çoğulu. O bakımdan sayı, cinsiyet ve irab bakımından haber müptedaya tabi olmak durumunda. Haber de tek kelime olarak gelmiş görüyorsunuz. Vakifatun şeklinde. Peki niçin el benatu vakifetun demedik? Es-seyyaratu vakifetun derken niçin el benatu vakifetun demedik de vakifatun dedik? Biraz önce söyledik bunun sebebini, el benat cemdir ve akıldır. Akıl taşıyan varlığın çoğuludur. Ve haber tek kelime olarak gelmiştir. Haberin tek kelime olarak gelmesi durumunda müptedanın da cem akıl olmasından hareketle haber müptedaya sayı, cinsiyet ve irab bakımından tabi olmuş, uyum göstermiştir deriz. Bununla birlikte aşağıda innel benati vakifatun cümlesinde dikkat edeceğimiz bir husus var. Şöyle ki, yukarıda yazılan inne seyyarati vakifetun cümlesinde es-seyyarati kelimesinin irabıyla ilgili olarak söylediğimiz şeyleri burada innel benati vakifatun cümlesinde el benati kelimesi için de söyleyeceğiz. İnnel benati vakifatun cümlesinde el benati innenin ismidir. Vakifatun ise innenin haberi durumundadır. El benati kelimesi cem müennes salimin irabına tabi olması, cem müennes salim olarak irab edilmesi hasebiyle nasb alameti kesra olmuştur. İnnel benate denmemiş, innel benati denmiştir.
Evet sevgili öğrencilerim, kitabınızın bu sayfasında sayfa 318'de çerçeve içerisinde verilen bölüm size İrab konusunu hatırlattı. Şu an üzerinde çalıştığımız dersi rahatça anlayabilmiş olmanız, kavrayabilmiş olmanız için, istifade etmiş olmanız için lütfen ama lütfen kitabınızın 228. sayfasından 232. sayfasına kadar çalıştığımız bölümü bir tekrar edin. Bir gözden geçirin ve bu tekrar sonrasında şu çalıştığınız 318. sayfada size vermeye çalıştığımız bölümden daha çok istifade ettiğinizi görmüş olacaksınız. Yani bu bölümle sayfa 318'de şu an üzerinde çalıştığımız bölümle 228'den 232. sayfaya kadar yer alan bölümde bulunan dersler birbiriyle örtüşen dersler. Bunu da bu vesileyle size hatırlatmış olalım. Evet sevgili öğrencilerim, kıymetli dinleyicilerim, kitabınızda yer alan 25 dersten 20'sini tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi kitabınızın 319. sayfasında bulunan Ed-Dersul Vahidu vel İşrun El-Fusulul Erba'atu 21. ders numaralı ve 4 mevsim başlıklı metni size dinletiyorum. Metni dinlemenizden sonra El Kelimatul Cedidetu başlıklı bölüme geçeceğiz. Şimdi dersi dinliyorsunuz efendim.
الدرس 21، الفصول الأربعة.
السيد ويليام ستانلي سيحضر إلى دولة الإمارات العربية للعمل في شركة بترول أبو ظبي. الشركة أرسلت له كتابا عن الحياة في أبو ظبي وعن الجو والملابس المناسبة. وصل السيد ستانلي إلى أبو ظبي في الشتاء.
الجو بارد والسحب كثيرة في السماء والمطر يسقط بكثرة. إن هذا يذكرني بوطني.
إن الشتاء رائع في دولة الإمارات العربية.
رائع جدا. إنني قد جهزت نفسي للشتاء هنا، فمعي ملابس صوفية ثقيلة. إنني قرأت الكتاب الذي وصلني من الشركة وفهمت منه كل شيء.
لعل الكتاب مفيد.
نعم، لقد فهمت منه كل شيء.
وطبعا أعددت نفسك للصيف.
قرأت في الكتاب أن الصيف هنا حار جدا ودرجة الرطوبة عالية.
ولكن الملابس الخفيفة وأجهزة التكييف والشواطئ الكثيرة تخفف شدة الرطوبة والحرارة.
صحيح، ولكن عملي يحتاج إلى الوقوف في الشمس كثيرا.
حسنا، تستطيع أن تلبس القبعة.
<laughs> أتظن أن القبعة تخفف من الرطوبة؟
انسى الآن الصيف والرطوبة ودرجة الحرارة العالية وعش في جو الشتاء الرائع.
ماذا عن الربيع والخريف هنا؟
إنهما فصلان جميلان، تعتدل درجة الحرارة فيهما وتقل درجة الرطوبة ويرق الهواء.
حسنا، ثلاثة فصول طيبة وفصل واحد صعب، بسيطة.
لا تعرف الشتاء الجميل إلا بعد الصيف الحار.
هل هذا مثل عربي؟
يجب أن يكون.
Evet sevgili öğrencilerim, dersi dinlediniz. 319, 320, 321 ve 322. sayfaları kapsadı, ihtiva etti bu ders. Şimdi kitabınızın hangi sayfası? 324. sayfası. 324. sayfayı açıyorsunuz ve El Kelimatul Cedidetu bölümünü dinliyorsunuz.
الكلمات الجديدة: لعل، رائع، دولة الإمارات العربية، تشتد، درجة الرطوبة، شركة، ماذا عن، بترول، سقط، جاهزة، انسى، السماء، سهل، هزم، القطار، بارد، حار، بسيطة، قد، وددت أن، معدل، معتدل، نفسي، القبعة، مرتفعة، منخفضة، سحب، الحياة، شيء، موجود، قضاء، مستعد، يبرد، نوع، يتغلب، مناسب، شدة، عالية جدا، لكن، صعب، طيب، جهز، صوفية، ثقيل، خفيف، المواد، أجهزة التكييف، طبعا، خفف، يستطيع، حسنا، صحيح، يرق، مثل، يجب أن، يحتاج.
Evet sevgili öğrencilerim, El Kelimatul Cedidetu bölümünü de dinlediniz. Programımızın gelecek bölümünde şu an dinlemiş olduğunuz yeni kelimelerin anlamlarını not ettireceğim inşallah. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Fi emanillah.